Merhaba çocuklar. Bugün karşınıza Pıtırcık'la çıkmak istedim. Pıtırcık benim yaptığım sevimli mi sevimli bir balon adamım. Gördünüz mü? Çocuklar, Pıtırcık'ı nasıl yaptım merak ediyor musunuz? Acaba ben hangi malzemeleri kullandım? Nasıl böyle sevimli bir balon adam yaptım? Birlikte malzemelere bakalım mı? Pıtırcık burada kalsın. Bir tane balon gerekiyor. Bir tane siyah keçeli kalem. Yapıştırıcı. Saçların olması için bir ip. Ortasından bağladığımız zaman zaten saç oluyor. Böyle. Aynı Pıtırcık'taki gibi. Ve birazcık pet şişenin içine un. Siz isterseniz yarısına kadar doldurabilirsiniz. Ben bu kadar doldurmak istedim. Şimdi birlikte balonumuzu şişirelim. Balonumuzu bu kadar şişirdikten sonra böyle birkaç kere bunu kıvırmamız gerekiyor. Çünkü kıvırdıktan sonra pet şişenin burasına takacağız. Çünkü unu içine dökmemiz gerekiyor. Önce güzelce kıvıralım. Evet çocuklar, balonu şişeye taktım. Şimdi bunu ters çevirip içindeki unun balona dökülmesini sağlamam gerekiyor. Bu biraz tabi zaman alıyor. Böyle böyle salladığımız zaman daha çabuk un dökülür. Ve sonra çok güzel bir balon adamımız olacak. Bakın ses çıkıyor. Çünkü içinde unlar döküldü bile. Evet. Şimdi balonumuzu yavaşça çıkartalım. Balon adamın güzel olması için çocuklar bunun havasını iyice almamız gerekiyor. Bakın havası çıkarken unlar da çıkıyor. Böyle etrafa birazcık un saçılıyor ama eğer havasını iyi almazsanız böyle balon adamınız güzel şekil almaz. O yüzden iyice havasını aldığınızdan emin olun.
Şu anda ben bütün havayı aldım ve oynanacak şekle geldi. Bakın hala biraz daha un çıkıyor. Şimdi bunun ağzını bağlıyorum. İşte bakalım istediğimiz kıvama gelmiş mi? Siz içine biraz fazla un koyarsanız daha çok böyle açılır. Şimdi buna bir yüz yapalım. Gözlerini çiziyorum. Bence siz de oynarken çok keyif alacaksınız. Çünkü çok güzel bir oyun. Ağzını da yapalım. Gördünüz mü? Şimdi saçlarını yapıştıralım. Birazcık da bastıralım, yapışsın. Gördünüz mü çocuklar? Sevimli bir pıtırcık daha yaptım. Evet çocuklar, ben pıtırcığımı bitirdim. Benim iki tane sevimli pıtırcığım oldu. Gördünüz mü? Siz de evinizde annenizle birlikte bunu yapabilirsiniz. Çok eğlenceli bence. Bakın. Oo. İçine ne kadar çok un koyarsanız o kadar çok böyle genişler.
Umarım siz de evde yaparsınız. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.